Bütün her şeye bakıyorsun değil mi yani?
Her zaman bu açık olmuyor. Daha çok şirket Her şey açık olduğu zaman onu verdim.
Oynadığı her şeyi. Tamam, süper. <laughs>
Aa, bütün dizilerini sayabilirim.
Tamam. Şirket. Yok olmaz.
Karakterini, ne oynadığını,
Saat birde türkü
Olmaz.
saatlerini.
filminde çıkmış bana diyor, anne diyor uyuma diyor, sen de bak diyor.
Ha.
Dilara yazdın değil mi?
Ha, Dilara para parantez
Tamam.
Şu an videodayım.
da yazdım.
Ha.
Videodayım.
Neydi siz?
Video.
Ha.
Ay adamım öldü yine.
<laughs>
Sesini açayım da. Of.
Çaydan mı?
Duygu, bir de Leyla, Leyla ablanı çek.
Efendim. Kim? Videodayım şu anda.
Ee, bakar mısınız?
Oyuncu değilim ama neyse.
Biliyorum Leyla abla.
Oyuncu değil misin? Nesin ya?
Ben arada öyle ufak tefek rollerde oynuyorum.
Yönet. Şey,
Ablam.
Çay?
Ben yok, ben içmeyeceğim.
İçelim oturuyorken.
Duygu çay?
olur.
Tamam.
Ha, gel ikimiz çekinelim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı tane çay verebilirim.
Şöyle oturalım mı öyle?
<laughs> Sağ ol ya.
Ayağa kalk.
Benden çaylar.
Yedi, yedi.
Aslında böyle herkesin mesajını söylese süper olur.
Yedi abi, yedi.
Ay ben bütün fan club aileme sevgiler gönderiyorum her zaman olduğu gibi.
Yedi oldu. Abi sormadım. Abi çay içer misin?
Video mu?
Hı hı.
Fotoğraf.
Söyledim.
Lütfen bir dakika.
Duygu söyledim ama sen bakmadın.
Hı hı, tamam. Ama da konuştum.
İlgilenmedin yani.
Hayır ama ya ya ya.
Hayır söyledim.
Ya hayır.
Yok yok söyledim tamam valla.
Ne söylüyoruz?
İşte güzel mesajlar seni seven insanlara.
Evet.
Tatlı olduğun halini göster. Biraz gülümse mesela.
Beni seven herkesi öpüyorum.
Gençlik ne kadar tatlı vallahi.
Ben de onları çok seviyorum.
Evet.
İşte bu. İşte.
Selamlar ya, ne diyeyim ya?
Dilara abla senden de alalım.
Ee, canlarım, hepinizi çok seviyorum. Özellikle buradan Esra Kavuk, ona çok selam gönderiyorum. Canım benim, öpüyorum seni. Efendime söyleyeyim, kötü bir insan değilim. Ne olur.
Ya Gözleri burnunda ya.
<laughs>
Geri dönelim. Kaynak bölümü.
Hepimiz iyiyiz. <laughs>
En iyi biziz.
Özünde iyi insanlar.
Ama ben rollerde iyi olanları daha çok.
Özünde iyi insanız. Ben zaten